Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün Karma'nın Lordu ve 5 ay sürecek olan Satürn retro hareketinin bizlere olacak etkisinden ve bu etkiyi aslında nasıl yönetebileceğimizden bahsedeceğiz. Satürn 29 Haziran'dan 15 Kasım'a kadar Balık burcunun böyle derin sularında retro hareketine başlayacak. Her zaman büyük bir gezegen böyle yön değiştirdiğinde çok önemli farkındalıklar hayatımızda ortaya çıkar. Bu nedenle 29 Haziran ve sonrasındaki bu hız değişikliklerine veya beklenmedik olaylara biraz daha dikkat ederek hareket edelim lütfen. Şimdi başlıyoruz. Sevgili Oğlak Burcu, Satürn geçen Mart ayından bu yana 3. evinizde hareket ediyor ve 20 ediyordu ve 26 Şubat'ta kadar da burada olacak. 3. ev demek kardeşler, yakın akrabalar, kuzenler, hatta geniş bir aileyi, komşuları da kapsar. Burada aynı zamanda kısa mesafeli seyahatleri de gösteren ev alanıdır. Yine beceri tabanlı öğrenme, iletişim, yazı yazma, web sitesi ve sosyal medya gibi konuları da bu üçüncü ev konuları arasına yer alabilir. Satürn burada olduğunda bir defa kısa seyahatler, komşuluk ilişkileri, çevrim içi online sosyal medya hizmetleriniz, hayatınız ve yazı yazma gibi alanlarda size bazı zorluklar ve ağırlaşmalar getirebilir. Ancak bu dönemi tabii ki yaşla ilgili olaraktan da daha önce de yaşadık. Mayıs 1993 Nisan'dan 1996'ya Nisan'a ve 1964 ve 1967'den Mart aylarına kadar, bu yüzden bu hikayeyi daha önce aslında yaşadık ve bunu tekrar da anlayabiliriz. Neptün de burada olduğundan seyahat, yine kardeşler, kısa mesafeli seyahatlerle ilgili hayallerinizi biraz gerçekleştirmek evet isteyebilirsiniz. Ancak Satürn retroya girdiğinde 30 Haziran'dan 15 Kasım'a kadar bu süreçleri böyle yeniden değerlendirmek zorunda kalacağınız bir süreç olacak. Bu süre zarfında bazı yavaşlamalar ve gecikmeler bekleyebilirsiniz. Ancak bu sizin yararınıza olacak sevgili oğlaklar. Satürn 6. evinizdeki Jüpiter'le bir kare açı yapacak. Bu da iş ve sağlık konularını tabii ki etkileyecek. Jüpiter her zaman size bir sağlık çözümü ve aradığınız takdirde verimli bir iş fırsatı aslında getirir. Ancak Satürn retroda olduğunda geçmişten gelen böyle sağlık sorunları ve iş fırsatları yeniden hayatınızda gündeme gelecektir. 30 Haziran'la 15 Kasım arasında geçmişten gelen bu fırsatlar için başarılı bir hikayeyi aslında hayatınıza dönüştürebilirsiniz. Satürn 12. evinizdeki Juno'yla bir açı yapıyor. Bu 3.
Evdeki, buradaki uzun süreli aşk hikayeleri, hatta vizeleriniz, pasaportlar, yurt dışı gibi seyahatler, yabancı insanlarla olan konuların hepsini içerebilir. Ayrıca akademik ortamlarda veya üniversitelerde de kabul etme süreci de bu dönemde yeniden aslında gündeminize gelip oturabilir. Güneş, Ay ve yükselen Oğlak burçları için bu dönem aslında çok önemli. Çünkü Satürn sizin kendi burcunuzun yöneticisi olduğu için bu retroyu çok dikkatle takip etmelisiniz. Bu dönem yurt dışı seyahatleri, vizeler, yayıncılık, yüksek öğrenim gibi konularda aslında başarı sağlayabilir. Geçmişten gelen özellikle kardeşlerle ya da yakın akrabalarla yeniden böyle bağlantı kurma fırsatlarında ortaya çıkarabilirsiniz. Bu durumları iyileştirebilirsiniz. Bu durum aslında size çok stratejik bir destek sağlayabilir. Son olarak bu Satürn'ün 3. evde olması ve Venüs'ün de 7. evinizde olması yurt dışı seyahatlerde ya da yabancı bir ülkede hayatınızın aslında aşkını da bulma olasılığınızı arttırıyor, biliyor musunuz? Eğer hali hazırda bir ilişki içindeyseniz bu dönem ilişkinizin daha güçlenmesine evet katkı sağlayabilir. Ama bu dönemde karşılaşabileceğiniz zorlukları ve fırsatları doğru değerlendirdiğinizde hayatınızda çok önemli ve olumlu değişiklikler yapabilirsiniz sevgili oğlaklar. Satürn'ün öğretici enerjisi sizi uzun vadeli başarılar ve kalıcı ilişkiler kurma imkanını sunacaktır sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.